Evet değerli arkadaşlarım, neye devam ediyoruz? Biz cezalara, hukuka girişte cezaya devam ediyoruz. Dedik ki 1. Hapis cezaları, 2. Para cezaları, 3. Önemli disiplin cezaları, 4. Kamudan yasaklı olmak, yani memuriyetini tamamen yakıyorsunuz. Artık asla memuriyete giremiyorum. Kamudan yasak FETÖ olayında olduğu gibi. 5. Türkiye'de yeni yeni yapılıyor sosyal içerikli cezalar. Kişi ne oluyor? Cezasını büyük bir çoğunluğunu cezaevinde çekiyor. Kalan cezasını arkadaşlar cezaevinin dışında, sosyal ortamda, kamuda çalıştırarak, adliyede fotokopi çekenler, belediyede çöp hizmetinde, park ve bahçeler müdürlüklerinde görev yapanlar, arkadaşlar onlar nedir? Sosyal içerikli ceza almış. İşte bu son zamanlarda yaşlara tavırlarından dolayı, sosyal medyadaki paylaşımlardan dolayı huzur evini ziyaret etme cezası. Nasıl bir ceza arkadaşlar bu? Sosyal içerikli ceza. Bence çok güzel oldu. Peki sosyal ortamda kişi cezasını çekiyor. İşte kadınlara sosyal medya hesabından olumsuz, Dünya Kadınlar Günü'nde olumsuz bir mesaj veren bir beyefendi arkadaşlar biliyorsunuz. İstanbul Tem Otoyolu'nda 100 tane kadına belli aralıklarla çiçek verme cezası. Mis gibi bir ceza. Arkadaşlar kişiyi Tem Otoyolu'na götürüyor. Polis eşliğinde karanfil uzatıyor, çiçek verecek. Yapmak zorunda mı? Zorunda. Bak kişi cezasını sosyal ortamda çekiyor. Camiden takunya çalan bir amca. Ya biliyorsunuz, hatta gülmüştük derslerimizde, Gökhan da şu an karşımda gülüyor. Takunya, ne yapacaksın amca takunyayı? Takunya çalmış ve yakalanmış kameralara. Şimdi bu adama 70 yaşından sonra ceza versen ne yazar, vermesen ne yazar? Bu adama nasıl bir ceza verdik? Camide bir yıl boyunca o camiye gidecek, takunya çaldığı camide caminin her tarafını temizleyecek arkadaşlar. Çok da güzel bir ceza. Peki Türkiye'de hangi cezalar var dedik, hangi cezalar yok? 1. İdam var mı bizde? Yok. 2004'te ölüm cezası artık yok. Hiçbir suçta yok. 2. Sürgün yok. Hani Nazım Hikmetler bizde biliyorsunuz sürgün edilen kişiler vardı. Şu an böyle bir şey yok. Hadım. Bir dönem tartışıldı cinsel istismarlar, çocuk istismarları falan. 4. Göze göz, dişe diş. Kısas var mı bizde? Yok değerli arkadaşlarım. Ağır ceza. Bakın ağır ceza yok. Ağır cezanın mahkemesi var. Ağırlaştırılmış müebbet var ama ağır ceza yok. Peki tazminat diye bir ceza yok. Tazminat bir yaptırım türü. Anahtarımız zarar.
7. Genel müsaade. Devlet bir kişinin, üç kişinin malına el koyabilir. Bu özel müsaade. İşte kamulaştırmalarda benim arazimi parayla el koymak gibi. Ama genel müsaade var mı? Yok. Peki cezada güvenlik tedbirini kim alır? Devlet. Nasıl bir tedbir alabilir devletimiz? Belli haklardan beni yoksun bırakabilir. İşte sokağa çıkma yasağı gibi veya yurt dışına çıkma yasağı gibi. 2. Tekrar etmesinin önüne geçebilir. Tarih tekerrürden ibarettir. Cezalar da tekrarlanabilir ki cezaevleri bu kadar dolu. Evet değerli arkadaşlarım. Peki ceza ortadan kalkar mı? Vallahi bizde pek kalkmıyor ama yine de bakalım. Ceza ortadan kalkar. Ne yaparsak? Af. Bak şu an af çıkacak. Ceza ortadan birçok kesim oley deyip dışarı çıkacak. 2. Zaman aşımı. Bazen hak düşürücü süre vardır. O süreyi aştığında da bazı durumlarda, her durumda değil, ceza ortadan kalkabilir. Ben Gökhan'dan şikayetçi olmuştum ama vazgeçtim. Dedim ki istemiyorum, lanet olsun. Benden uzak Allah'a yakın olsun dedim. Şikayetimi gittim, geri çektim. Böyle bir durumda da kalkar mı? Kalkabilir. Bazen ben şikayetimi geri çekerim ama devlet geri çekmeyebilir. Dava kamu davasına dönüşebilir. Trafikte biz anlaşmış olabiliriz. Ama trafiği ihlal ettiğim için arkadaşlar, birini ağacını, refüjüne bindirdiğim için, zarar verdiğim için bu dava bir sene sonra kamu davası şekline dönebilir. Sanığın veya hükümlünün ölmesi. Sanık kişi, yani suçlu olduğum şüphesiyle yargılanıyordu. Öldü. Herhalde öteki tarafta bitmeyecektir, arka devam etmeyeceğine göre öldüysem benim kişiliğim bitiyorsa neyim de bitiyor, cezam da ortadan kalkıyor. Peki cezayı ortadan kaldıran veya cezayı arkadaşlar birazcık olsun azaltan bazı durumlar var. Ben bunu terimler bir dersinde sizlerle paylaşmıştım. Bir üçgen çizmiştik. Nefsi müdafaa. 2. Zaruret hali. 3. Kuvvet kullanma. Soru bankalarında göreceksiniz. Anahtar kelimelere lütfen dikkat edelim. Nefsi müdafaa. Ne demek müdafaa? Savunma. Anahtar kelimem savunma. Saldırı karşısına saldırı. Saldırı karşısına savunma kelimesi varsa adına ne diyoruz? Nefsi müdafaa diyoruz arkadaşlar. Örnek. Bir kişinin canını, malını, namusunu korumak adına, bakın sadece kendime yönelik değil, bana yönelik bir saldırı, nefsime yönelik bir saldırı, çocuğuma, aileme yönelik bir saldırı olursa, saldırıyı def orantılı güç kullanacağım ama her durum nefsi müdafaa olmaz. Yoksa ne şehit olursunuz ne gazi, birilerinin yoluna gidersiniz niyazi arkadaşlar. Her durum nefsi müdafaa olmaz. Böyle bir durumda ne yapacağız?
Orantılı güç kullanacağım. Adam benim çocuğumu kaçırmaya çalışıyor. Ben çocuğumu korumak zorundayım, eşimi korumak zorundayım. Böyle bir durumda boğuştuk. Boğuşma esnasında adamın bıçağı, silah adamın üzerine patladı ve adamın ciğerine girdi. Adam öldü, şeşti, beşti. Bu durumda çok iyi bir avukat tutarsam, nefs-i müdafaa olduğunu kanıtladığım takdirde cezam ortadan kalkar. Ama Türkiye'de maalesef her durum nefs-i müdafaa olmuyor. Kendiniz inşallah böyle bir şey başınıza gelmez. Sadece aile, bakın sadece şahsi bir şey değil. Ben, ailem, çoluğum, çocuğum da giriyor mu giriyor. Saldırı anında saldırı, saldırı karşısında savunma. Anahtarımız savunma. Zaruret sınavda soru olarak geldi. Biz 2014'te bunu yakalamıştık. Zaruret, diğer adı ıstırar, diğer adı zorda kalma. Anahtar kelimem zarar. Bir kişinin tehlikeli gördüğü bir durumda kurtulmak için başka bir kişiye zarar vermesi. Daha çok malla alakalı. Size de daha önce söylemiştim arkadaşlar. Tarlada beni kovalıyorsunuz. Elinizde de tüfek var. Miras davamız var arkadaşlar. Mal mülk davamız var. Kovalıyor. Ben de sizin tarlanız alakasız üçüncü kişinin tarlasına girdim. Çilek tarlası. Bütün çilekler, mahsuldeki çilekleri ezdim. Şimdi böyle bir durumda siz çileğinizin tanzimini istiyorsunuz. Diyorsun ki bu kadın benim çileğimi ezdi. Şimdi böyle bir durumda ben onun malına zarar verdiğim için otomatikman durum ne oluyor? Istırar hali. Ceza alırım, az da olsa alır mıyım? Alırım. Zorda kalma hali. İkimiz arasındaki durumdan üçüncü kişinin tarlası zarar gördü. Uludağ kampa gittim. Gitmeyeyim, ne yapayım? Gittim Uludağ kampa. Daha önce de söyledim, gülmüştük hatta. Ayı veya kurtlarla karşılaştım. Kaçtım arkadaşlar. Bir ormanlık bir alanda sizin de bir kulübeniz var. Dağlık bir bungalov ev. Daldım, içeriye girdim. Kapınızı pencerenize zarar verdim. Böyle bir durumda ben isteyerek yapmadım ki. Kurttan kaçarken, ayıdan kaçarken yaptım. İkimiz arasındaki durumdan üçüncü kişi zarar gördü. Zaruret hali, ıstırar hali, zorda kalma hali. Diğer, kuvvet kullanma. Bakın zaruret çıktı. Nefsi müdafaa 2008'de geldi. Tek elimize ne kaldı buraya? Dikkat, kuvvet kullanma, cebimize kuvvet kullanmayı koyalım. Anahtar kelimem kuvvet kullanma. Bir kişinin bir saldırıyı def etmek için güvenlik güçlerinden önce saldırıyı kendi çabalarıyla kuvvet kullanarak sona erdirmeye çalışması. Evinize hırsız girdi lütfen arkadaşlar, Allah korusun ama hırsız girdi, kimse cengaverlik peşinde koşmasın. Evinize hırsız girdi. Hırsızı eskiden şöyle bir saçma sapan hikaye vardı. Yatak odasında öldürünce Nefsi müdafaa oluyor, salonda öldürünce bu kaldırıldı. Böyle bir şey yok, böyle bir haksız yanılgı yok. Artık herkesin yatak odası yok. Belki ben mutfakta yatıyorum. Belki ben salonda yatıyorum arkadaşlar. Saçma sapan bir şeydi. Ne yapacağım yani, hırsız evime girdi, ne diyeceğim? Yatak odasına mı gel diyeceğim? Veya tabela çıkarıp hazine dairesine gider mi diyeceğim arkadaşlar? Böyle bir durumda artık böyle bir şey yok. Hırsızı dövdü. Orantısız güç kullandı. Bak, kuvvet orantılı güç kullanmamız lazım. Nefsi müdafaa olması için orantılı. Adam kaçmaya çalışıyor. Sen de dedin ki seni bana sayılanı verdiler. Adam burnu ağzını kırdın. Adamla itiştin. Adam balkondan düştü. Size bir olay anlatmıştım Tekirdağ'da yaşanan. Çok yakın arkadaşımızın başına gelen. Evine hırsız giriyor. Hırsızı çocuğunu korumak adına karısının olduğu odayı kapatıyor. Kendi mutfakta hırsızı yakalıyor. Beden eğitimi öğretmeniydi, güçlü kuvvetli de bir beyefendi. Yer misin yemez, hırsızı dövüyor. Hırsız canavliyle kaçmaya çalışırken ikinci katta balkondan düşerek hayatını kaybediyor. Hani kel olur arkadaş, sırma saçlı olur, kör ölür, badem göz olur. Misali adam oluyor, 10 tane suçu varmış. Ve benim çok değerli arkadaşım 2 yıl 8 ay kadar cezaevinde kaldı. Adı ne? Kuvvet kullanma. Şimdi bir soru yapalım beraber arkadaşlar. Çünkü en güzel hukukta örnek sorudur. Bir şeyi çok biliyorum ama soruyu çözemiyorsam bunun hiçbir hükmü yok. Sorularda şöyle geliyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi suç ve ceza ile ilgili doğrudur, değildir? Hadi bakalım, doğru değildir. A. Suç ve cezalar şahsidir. B. Suç ve cezalar geriye yürümez. C. Bir kişi hiçbir şekilde yabancı ülkeye iade edilemez. Denizli seçen idaredeki kişi özgürlükten alıkonulamaz. Edirne seçen suçu işleyen kişiye göre suçun türüne göre ceza değişebilir. Şimdi bunu çözmek için cezanın her şeyini bileceğim ki niteliklerini, özelliklerini verdim. Suç ve cezalar şahsidir. Evet. Suçu ben işlersem babam cezaevine girmez. Ben çekerim. 2. Suç ve cezalar geriye yürümez. Suçu işlediğim tarihte değil, mahkemenin bittiği tarihte suçumun karşılığı neyse o şekilde ceza alırım. Bir kişi anahtarın hiçbir şekilde ülkeye iade edilemez demiyorum arkadaşlar. Suçlu ise iadesi olabilir mi? Olabilir. Bakın doğru seçeneği bulduk. Yani yanlış olan seçenek Ceyhan. Kişi suçu işlerse iade edilebilir ama suç işlemezse böyle bir şey söz konusu değil. Bakalım ikinci sorumuz. Türk ceza sistemine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Suç ve cezalar kanunidir. Evet, kanunidir. Bursa'mız ceza ve ceza yerine geçecek güvenlik tedbirleri kanun veya kararnamelerle yapılır.
Kararnamelerle mi sadece kanun? Suç ve cezalar sadece ve sadece neyle düzenlenir? Kanun. Ceza evindeki herkes suçlu değil. İkimiz de cezaevindeyiz. O tutuklu, ben hükümlüyüm. Onun cezası sabit hale gelmemiş, mahkemeye gidiyor ki belki 7 yıl sonra Pardon filmindeki gibi suçsuz olacak. Ama arkadaşlar ben 5 yıl yemişim. Ben neyim? Hükümlüyüm. Hükümlüler cezaevindeki mahkumlar suçlu ama tutuklular değil. Cezada eşitlik ilkesi yoktur diyemem arkadaşlar, vardır. Hangisi doğru değildir? Cevabımız Bursa. Sadece neyle yapılır? Kanun. Kararnameyle olmaz. Bakalım. Suç beni neye götürüyor? Cezaya götürüyor. Suç eşittir ceza. Peki ceza alma yaşı kaç? 12'yi tamamlamak. Yani 12'yi tamamladım, 13'e girdim. Ceza alır mıyım? Türkiye'de çok verilmez. Çünkü medeni kanunda 15'i doldurmak diyor. 12-18 arası arkadaş indirimli ceza, 18'den sonra bindirimli, yani gülmüştük hatta tam ceza. O zaman 0-12 yaş çocuklar ceza almaz. 12-18 indirimden yararlanır. 18'den sonra nasıl ceza alır arkadaşlar? Da. Peki ben sağır ve dilsizim. Ceza alır mıyım? Alırım tabii ki. Nasıl ceza alırım? Artı 3 koyuyoruz. Bizimle aynı orantıda değil. Yani benim ceza alma yaşım benim çocuğumun 12'yi tamamlamak. Sağır ve dilsizin beyin lobunun gelişimi 3 yıl geriden. 15'i tamamlamak, 12'yi tamamlamak, 15'i tamamlamak. Yani artı 3 koyuyoruz. 15'i tamamlamak, 16'ya girmek. Peki ben bedensel engelliyim, görme engelliyim, işitme, bakın görme engelliyim, ceza alır mıyım? Alırım. Hani Kastamonu'da bir beyefendi hatırlıyor musunuz? Gülmüştük derslerde. Silah temizliyormuş, artık görme engelli neyi silahını temizliyorsa iki kişiyi vuruyor, hakim karşısına çıkıyor. Hakim diyor ki beyefendi görmüyorsunuz, iki kişiyi vurmuşsun, bir de görsen kim bilir ne yapacaktın? O zaman ceza alır mı? İndirimli alır ama alır mı? Alır. Geldik. Suç eşittir ceza. Ceza cebimize koyuyoruz. 2. Cebri icra. Ama bakın cebri icra bir yaptırım arkadaşlar. Bir ceza türü değil. Ceza ayrı bir yaptırım. Cebri icra ayrı yaptırım. Peki anahtar kelimemle cebren ne demekti? Zorla. Zorlama kelimesi varsa tanımın içinde, borç kelimesi varsa, yükümlülük kelimesi varsa beni neye götürüyor? Cebri icra. Size borcum var, ödemedim. Hop cebri icra. Kredi kartı borcum var, bankaya ödemedim. Cebri icra. Bankadan kredi çektim. Cebri icra. Nafaka borcum var eşime. Niye eşim oluyor? Eşimin bana olsun. Nafaka borcum var, ödemedim. Önce icra. Yine ödemezsem cebri icranın sonunda ceza alır mıyım? Alırım. İcra yasası 2012 itibariyle değişti. Artık zırt pırt beni 3 kuruş borç için cezaevine girme, yatırma olayı ortadan kalktı.
Yeni Cebri İcra Yasası şöyle diyor artık arkadaşlar. Kişinin ceza sorumluluğu bakın yoktur. Borçla ilgili sorumluluğu yine borçla ilgili sorumluluktur. Yani kişi artık borcundan dolayı kendisi taahhütte bulunmadıkça, yazılı verirseniz o başka, bulunmadıkça kişiyi cezaevine girme olayı artık ortadan kalktı. Kişi borcundan dolayı artık cezaevinde sorumlu olmayacak. İki borç hariç. Bir, devlete ait olan borçlar. İki, değerli arkadaşlarım, nafaka borcu. Çünkü ben o nafakayla, gerçi bunu abartanlar var nafakayı. Nafakadan zengin olanlar var Acun'un hanımlarında olduğu gibi. Bunlara dikkat ediyoruz, artık içtihatlar da değişti. Geldik 3. Bakın 1, suç eşittir ceza. <coughs> Pardon. 2. Zorlama borç eşittir cebri icra. 3. Zarar eşittir tazminat. Anahtar kelimem ne? Zarar. Ne yaparsam tazminat? Birçok bakın tazminat bir ceza değildir. Şöyle diye düşünürsünüz. Hocam 100 bin lira ödedim. Tazminat nasıl ceza değil? Vallahi evlat acısı gibi koydu derseniz yalan. Evet, 100 bin lira ödemiş olabilirsiniz. Bu bir ayrı yaptırımdır, ceza ayrı bir yaptırımdır. Şifremiz ne? Zarar. Maddi de var, manevi de var. Bakın maddi, manevi. Yazdığınız dilekçeye göre değişiyor. Dilekçenin içeriğinde ekonomik kayıplarınızdan bahsederseniz maddi, sosyal, psikolojik, işte bana Gökhan hakaret etti. Hakaretten dolayı Gökhan'a, bugün Gökhan ne yaptı, ne yapacağız? Başka sınıfta eleman olmayınca. Gökhan'dan ben tazminat davası açar mıyım? Hakaret. Yani ne bu psikolojik arkadaşlar? İşte psikolojim bozuldu, onurum zedelendi falan dersem manevi. Çalışamadım falan diye süslersem de maddi arkadaşlar. Geldik ön lisansta çok gelen. Bakın lisansta şu ana kadar gelmiş iki soru. Ön lisansta sorulan, Adalet Meslek Yüksekokulu sınavlarında çok gelen, açık öğretimde çok gelen nokta hükümsüzlük, geçersizlik. Evinizde kimlikleriniz var arkadaşlar. Eski ehliyetleriniz var. Atın artık, atın. Yırtın, kesin, atın. Onların hediye olarak saklama. Hatıra, hocam bir hatıra. Neyin hatırası? Hatıra olarak saklamayın. Çünkü evinize Allah korusun bir hırsız girerse, o ehliyetleriniz, eski ehliyetleriniz, eski kimlikleriniz geçerse eline, gidip bir suç işlediği male onu atarsa o zaman sizi hiç kimse kurtaramaz. Atın onları, küçük küçük kesin atın. Hükümsüzlük geçmiyor. Yani bunun geçerliliği yok. Hükümsüzlüğü biz üçe bölüyoruz. A. Yokluk. B. Butlan. C. Tek taraflı bağlamazlık. Bakın yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlık. Peki anahtar kelimelerini de vereyim. Sınav şöyle soruyor. Tanımı veriyor, tanımda yer alan kavram nedir diyor. Veya klişeleşmiş örnek veriyor, bu durum nedir diyor. Anahtar kelimem kurucu, yani resmi. Şöyle diyor.
Butlan. Bak burada işlem hiç yok. Burada bir şey var ama sakat, mühür eksik, bir şey eksik, bir ucundan eksiklik var veya kanunu çiğnemişsiniz. Anahtar kelimem ne arkadaşlar bakın, emredici. Tek taraflı bağlamazlıkta da bir sözleşme var, taraflar var, bir alım satım var, bir borç ilişkisi var, taraflar var. Evet, bakalım mı beraber yokla? Yokluk. Herhangi bir işlem kurucu olmadan yapılıyor. Ha. Resmi olması gereken bir evrak resmi olarak yapılmıyorsa bu işlem hukukta var mı yok mu? Yok. Örnek, sınavın sorduğu bütün kitaplarda var olan derste güldüğümüz konu. Resmi olmayan evlilik. Müge Anlı'ya çıkmıştı amcanın biri. Evlenmiş kadın dolandırıcı, nitelikli dolandırıcı bir çete. Nikah sahte, garibim evlendim zannediyor. 30-35 yaşlarında bir bayan kendinden 20 yaş büyük beyefendileri kandırarak birçok şehirde böyle bir eylemde bulunuyor. Amcam da çıkıyor, diyor ki şimdi benim evliliğim var mı yok mu? Müge Anlı diyor ki beyefendi siz evli değilsiniz. Evlilik yok, anlamıyor adam. Yok. Çünkü resmi olmayan unsurlar, resmi olmayan evlilik, sahte olan tapular. Arazi satın aldım ama tapu sahte çıktı. Üzerine buzlu su içeceğim. Çünkü benim öyle bir arazim var mı? Yok arkadaşlar, bak yokluk. Ben bu ülkede yaşıyorum ama kimliğim yok. Nüfusta hiçbir yerde geçmiyorum. Ben var mıyım yok muyum arkadaşlar? Yok. Vasiyetname düzenliyorum. Vasiyetnameyi nasıl yapmam lazım? Ya noterden, bilgisayarda ama noter tasdiği ya da kendi el yazımla yazıp imza atmam lazım arkadaşlar. O zaman böyle bir durumda var mı yok mu? İşte vasiyetname el yazısıyla yazılmazsa ismi nedir? Yokluktur arkadaşlar. Yokluk. İki küçük çocuk alışveriş yapmış olsun. Yani 12'den küçük iki çocuk alışveriş yaptı. Örnek, Kütahya'da yaşanan bir olaydan bahsetmiştim size. Biri 7 yaşında, biri 8 yaşında, iki çocuk. Babası icralık oluyor çocuğun birinin. Diyor ki ya kardeşim çok üzgünsün. Neden üzgünsün? Babamın diyor icralık işi varmış diyor. Annem dedi ki diyor evimize icra gelebilir dedi diyor. Çocuklar çok etkileniyor. Çocuk gidiyor, ben diyor seni kurtaracağım. Annesinin çekmecesini açarak annesinin altınlarını bir poşete koyuyor. Ne güzel çocuk. Getirip arkadaşına veriyor. Diyor ki benim annemde daha bundan çok var diyor. Demek ki seyyar kuyumcu annesi. Şimdi bakın. Biri 7 yaşında, öteki 8 yaşında. İkisi de ayırt edemiyorsa, ikisi, mesela iki deli. Oturmuşlar nikah kıyıyor. Var mı? Böyle bir nikah kıyamaz ki. İki deli arkadaşlar. İkisi de akıl hastası, ikisi de ayırt edemeyen, ikisi de çok küçük çocuklarsa yapılan işlemler nedir? Yokluktur arkadaşlar, yokluk.
Peki ikincisi butlan. Bak diğeri yok değerli arkadaş. Yani bir şey hiç yok. Burada bir şey var, sakata düşen bir şey var. Butlanın Türkçesi sakat olan, eksik olan, eksik, sakat, şüpheli, bir yerlerde bir sıkıntı var. Baştan veya sonradan. İki çeşit butlan var. Mutlak butlan, nispi butlan. Mutlak, nispi. Bak mutlak kesin demek, nispi de kısmen demek. Mutlak sınavda soru olarak geldi ama soru bankalarında diğerinde de var mı? Var. Mutlak butlan. Bir işlem. Anahtar kelimemiz ne arkadaş? Emredici kanunu çiğniyor. Bir işlem. Sonuna kadar okuyalım. Kurucu olarak yapılıyor. Ama emredici ilkeler için, yani sen işlemi yapıyorsun ama senin işlem kanuna, anayasaya aykırıysa, emredici hükümlere aykırıysa, senin işlemin yok değil ama senin işlemin yine hükmü yok. Mutlak sakat, mutlak butlan, mutlak butlandan işlemin hükmü yok. Örnek, ben annemle, amcamla, dayımla, halamla, teyzemle evlenebilir miyim? Sapık mıyım ben? Evlenemem. Evlenmiş birisi arkadaşlar öz yeğeniyle, öz kızıyla, öz kardeşi kaçmış. Kadın program program geziyor. Diyor ki benim kardeşim de benim diyor kızım kaçtı. Şimdi bunda bir sıkıntı var. Ya o çocuk ondan değil, ya o kardeşte bir sıkıntı var. Normalde sapık supuk ilişki arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? İnsan babasıyla evlenemiyorsa amcasıyla, dayısıyla, teyzesiyle, halasıyla da evlenemez. Kanun öyle diyor. 1, 2, 3. derecede yakınlarla evlendiyseniz, bak yok değil var. Mutlak sapıklık, bak mutlak butlan. Ve arkadaşlar ben akıl hastasıyla evlenebilir miyim? Hayır. Medeni kanun diyor ki nikah masasına oturduğumuzda bilincimizin açık, ayırt etme gücümüzün tam, akli muhakememizin tam olması gerekiyor. Oturdum nikah masasına. Adam şimdi diyeceksin hocam nereden bileyim adamın deli olduğunu, akıllı olduğunu. Gerçi hepimiz arkadaşlar bu süreçte deli sayılırız ama yapılacak bir şey yok. Bazen bir tık deli olmak iyi bir şey aslında. Geldik oturdum, adam veya kadın deli çıktı. Hatta gülmüştük. Baktım deli, döneceksin geri. Yapılacak bir şey yok. Zararın neresinden dönülse kârdır. Diyeceksin ki kardeş bu benimki deli çıktı. Bunu alın, yerine yenisini verin diyeceksiniz. Akıl hastasıyla yapılan evlilik. Hükmü çiğnediği için ne arkadaşlar? Mutlak, butlan, mutlak, butlan. Peki nispi? Kısmen arkadaşlar, kısmen. Bir işlem Bak burada aslında butlan olmayabilir. Siz itiraz edince acabalar başlayınca bir şey oluyor. Ama burada başlangıçta sakat işlem. Bir işlem sonradan iradede sakatlığa dönüşüyorsa, yani imza atarken bir sıkıntı var. Biz buna ne diyoruz? Nispi butlan diyoruz. İtiraz yoluyla. Örnek, zorla senet. Şimdi seneti imzalatıyorsunuz, silah dayıyorsunuz arkada. Burada irade benim iradem değil, silahın iradesi oluyor. O zaman bu ne? Nispi butlan. Zorla evlilik. Diyeceksiniz ki böyle bir durumda ne yapalım? Evlenin. Tabii haliçten gazel atmak kolay olsa gerek arkadaşlar. Evlenin ama attığınız imza her zamanki imzadan farklı olsun ki 15 günlükte nispi butlanı yola koyalım. Zorla evlilik. Bir tane daha örnek vereyim. Kandırmaca. Eşinizden yaşı gizlememeniz lazım. Yaşım 30'sa 30 evlenirken, 40'sa 40. Belki eşiniz 40 deseydiniz evlenmeyecekti. Bir de yüzümüzü saklamamamız gerekiyor arkadaş eşimizden. Saçım takma mı, gözüm takma mı, vücudumda takma yerler neler, protez nerede var? Bunları söylemezseniz de eşiniz sizden davacı olabilir. Adamın biri eşinden davacı olmuştu, gülmüştük beraber. Hatırlayacaksınız. Kadın her gün makyaj yapıyor arkadaşlar. Evle tabii adam böyle makyajla gördüğü için kadına hayran. Evleniyor, kadının arkadaşlar makyaj bitiyor, gerçek yüzü çıkınca diyor ki ben bu kadını istemiyorum. Fotoğraf götürüyor, hakim bey diyor ben bununla evlendim ama bu çıktı. Ben bunu istiyorum, bunu istemiyorum. Şimdi bakın böyle bir durumda da nedir değerli arkadaşlarım? Nispi butlan itiraz ederseniz, etmezseniz soruyor. Üçe böldük hükümsüzlüğü. Yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlık. Tek taraflı bağlamazlık da genellikle sözleşmelerde. Mesela 12-18 arası bir genç, 16 yaşında bir genç, 15 yaşında bir genç bir işlem yaparsa buna ne diyoruz biliyor musunuz? Tek taraflı bağlamazlık. Peki hukuktaki son yaptırımımız çıkmıyor ama soru bankalarında tek tük de olsa arkadaşlar var. Sınavda hiç soru yok. İptal, anahtar kelime, idare, işlem, yargı organı. Lütfen bu anahtarları kullanın. Biri bir işlemi yapıyor. Mahkeme işlemi bozuyorsa biz buna ne diyoruz? İptal. Allah korusun. Sınava girdim, sınavda kopya çektim. Ne oldu arkadaşlar benim sınavım? İptal. Sınava girdim, memur oldum ama sıkıntılı güvenlikle ilgili sorgudan geçemedim. Ne oldu benim memuriyetim? İptal. Bu FETÖ olayında birçok kişinin memuriyeti biliyorsunuz iptal oldu. Bakın biri bir işlemi yapıyor, diğeri bozuyorsa biz bunu ne diyoruz? İptal diyoruz arkadaşlar.